Sesin gelmiyor Mert konuşuyorsan.
Neler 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 neler.
Dayım çok tatlı gözüküyorsun.
Eyvallah, o senin tatlın karaman.
Aklın açık.
Bu ne?
Fransa cezaevinden mi bağlanıyorsun amına koyayım?
Yanlışlıkla aramış gibi amına koyayım.
Mert anne.
Amına koyacağım, bu nasıl çıkılıyor bunu?
Ekrana dön.
Tam ekrandan nasıl getiriyorum bunu?
Böyle şifreyi yanlış girince kamera çekiyor ya sanki öyle yakalanmış gibi.
Sol altta, sol altta çağrı, sol alt.
Allah Allah. Yanlış bir zamanda mı aradık Mert?
Mert.
Yok lan. Selamünaleyküm.
Ne oldu oğlum sana? Sana ne oldu lan?
Oğlum Mert'in surat gözükmüyor ki.
Yan çevir Mert, ondan yan çevir.
Lan yan çevirmiştim ya güldünüz.
Mert uyuyor mu?
Yok hayır lan, dik gördük biz seni.
Ekran döndürmeyi açıp çevir.
Dönmüyor ki.
Açık değil.
Heh.
Kaldır lan kaldır.
Ya oğlum memelerini gösterme.
Ya senin tripod yok mu?
Halil Sezai'ye benzemiş lan harbiden.
He, tamam şimdi.
Sen ne yaptın kendine?
Ne yaptım kendime?
Senin bu saçın başın ne?
Saçlar dağılmış.
Lan dur toplayayım saçları.
Bir troll ya.
Allah Allah ya.
Bir derbeder gördüm seni Mert.
Kameranın sabit Evet, garip olmuş.
Ya hayır Mert, ev halindesin ya, saçmalama.
Ben böyle değildim.
Ya ben niye böyle bir amatör porno izliyorum vibe'ına girdim şu an Mert'e bakarken.